İyi günler herkese. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Biriminden Mesut Kurt ben. Haftanın son işlem gününde endekste maalesef negatif bir seyir hakim. Dün bin dört yüz on yedi bölgesinden kapanış yapan endekste e, sınırlı e, bir e, kayıpla güne başlasak da şu ana kadar olan bölümde e, maalesef baskılı bir seyrin geçtiğini görüyoruz. bin dört yüz seviyesine kadar yüzde birlik bir düşüşümüz var. Günün verilerine baktığımız zaman e, sabah Türkiye'de Merkez Bankası beklenti anketi geldi. Hem e, yıl sonu kuru hem de yıl sonu e, enflasyon beklentisi bir önceki e, beklenti anketine göre yükseldi. Kabaca şöyle bahsedersem rakamlarda TÜFE'de yüzde on bir on bir buçuk seviyesinden on üç nokta yirmiye, kur tarafında da yedi doksan beşlerden sekiz elli yedilere e, doğru bir yükseliş gördük. Öğleden sonra ise Amerika'da üfe rakamları gelecek. Bu da önemli e, piyasalar tarafından takip edilecek, yurt içi olsun, yurt dışı olsun. E, biz son günlerde tabii yurt dışından negatif ayrıştık. Bugün de bu ayrışmanın devamı görülüyor. Hemen endeksimize geçtiğimiz zaman evet bin dört yüz bir seviyesinden işlem görüyoruz. yüzde birlik e, puan bazında da on beş puanlık bir kayıp var. Baktığımız zaman bugün Ereğli'nin ön planda olduğu, hatta bir iki günden beri Ereğli zaten piyasayı force eden, Ereğli'nin katkısı şu anda on beş puan e, negatif bir endekste puan bazında kayıp var. Ee, ilk önce kayıplara bakalım. Ford Otosan, Tüpraş, Koç, Turkcell, Arçelik, yani ana kağıtlarda e, ve genele yayılan bir satışlar görüyoruz. Sadece e, Ereğli iki puanla, hatta üç puana yakın e, bir pozitif katkı sunuyor. E, sonra da Bera, Net Holding, Aksen gibi hisseler görüyoruz. Hacim oldukça düşük, sekiz nokta iki milyon e, T L'lik, sekiz nokta iki milyar T L'lik bir hacmimiz var. En fazla işlem hacmi görenler Ereğli, Kardemir, demir çelik sektörü. E, Jantsa yine üçüncü sıraya yerleşti. Sonra Garanti, Doğan Holding ki bu BIST yüz hisseleri, BIST yüz dışındaki hisselere baktığımız zaman Beşiktaş dün de e, ön sıralardaydı. Beşiktaş da ikinci sırada en fazla işlem hacminin geçtiği hisseler bazında. Değer kazananlar da gıda ve perakende sektöründe dünkü hareketin bugün de bir miktar devam ettiğini görürüz. Tat, Net Holding, Cemtaş, Ereğli, Bera değer kazanan hisseler olurken Fenerbahçe, Do-, Doğan Holding, Akiş, Goodyear ve Tav'da değer kaybeden hisseler arasında. Evet, piyasayı hemen genel bir değerlendirelim. bin dört yüzlü seviyeler önemliydi. Buralara kadar gevşiyoruz şu anda. Ee, kısa vadede bizim altmış iki yetmiş iki bantı yukarıda olduğumuz sürece aşağı e, negatif seyrin devam etmesini beklerdik diye konuşuyorduk hep. Gördüğünüz gibi bin dört yüz seviyesi ki biz iki gün önce de bu bin dört yüz ikiden tepki alımları gördük. Tepki alımları da dün işte bin dört yüz otuzlara kadar devam etti. Önemli direnç seviyesine kadar devam etti. Kıramayınca maalesef geri çekildik. bin dört yüzlerin altında bir kapanış olması halinde veya gün içerisinde e, bu satışların devam etmesi halinde e, burada bin üç yüz seksen sekiz ve bin üç yüz seksen üç bantına kadar bir geri çekilme e, maalesef söz konusu olabilir. Bugün gördüğümüz ve dünkü, e, daha doğrusu dünkü e, dip seviye diyelim, kapanış seviyesinin geçtiği bin dört yüz on altı buçuk bin dört yüz on yedi seviyesi de gün içerisinde en güçlü direnç çalışması beklenen bölge olarak karşımıza çıka, çıkması beklenebilir. Diyelim maalesef bir miktar görüntü olumsuz. Vadeli işlemler piyasasına geldiğimiz zaman da burada da bin dört yüz kırk üçlü seviyelerden işlem görüyoruz. Saatlik grafiğimizi açtığımız zaman yine bin dört yüz kırk desteğine kadar yaklaştık. Gördüğünüz gibi bin dört yüz kırk desteği önemli bir destek. Belki sarkmalarla birlikte burada bin dört yüz otuz dokuz seviyesini e, izleyebiliriz ama bin dört yüz kırkların altında e, saatlik kapanış veya e, satışların devamı etmesi halinde burada da maalesef bin dört yüz otuz dokuzun altında benim gördüğüm bin dört yüz yirmi sekiz ve bin dört yüz on dokuz bantına kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. E, mühim olan şu otuz dokuzları bakalım bugün tutacak mı? yedi Nisan'da tuttu. Tepkiler mühim olan burada tepkiler. Tepkiler de çok zayıf. Şöyle yirmi dakikalığa aldığımız zaman e, tepkilerde ilk tepki bin dört yüz elli seviyesi olarak karşımıza çıkması beklenebilir bölge olarak. Eğer burayı kırarsa da bin dört yüz elli beş ve asıl önemli bin dört yüz altmış seviyesi. Gün içinde bin dört yüz otuz dokuz yukarıda da benim gördüğüm ilk böyle güçlü direnç olarak çalışacak bin dört yüz elli beş elli altı bantı. E, bu bantın üstüne gitmediği sürece maalesef görünüm biraz e, sarkmalar karşımıza çıkabilir. Evet, şimdi de sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışalım. Ee, öncelikle bir hatırlatma yapalım. Teknik analiz yayınımız var biliyorsunuz, her pazar günü e, yayınlıyoruz. on bir Nisan pazar günü saat on yedide yayınlanacak. E, orayı da takip edersiniz. Şimdi sorulara bakalım. Ee, evet, Hulk Özde'nin Özdek'in bir sorusu var. Ukrayna-Rusya gerilimi artıyor, A B D'deki savaş gerilimi. Evet, yani biraz biraz önce hatta Merkel'in bir açıklamaları vardı. Daha doğrusu Kremlin Merkel'e e, cevap e, verdi. E, orada e, geçen haftadan itibaren, ortasından itibaren bir gerginlik var. Henüz bir e, hani savaş veya bir gerginlik e, askeri bir müdahaleye dönüşmedi ama hani patlayacak bir bomba gibi gözüküyor. Kremlin'in açıklamaları da biraz önce oldu. Jeopolitik risk olması açısından ve bizim yakın bölgemizde olması açısından tabii ki e, önemli. Halk Bankası davası baskı yaratıyor piyasaya. Yani piyasa Halk Bankası davasına bakmıyor. Yani bakıyor da şöyle, Halk Bankası davasının baskısı değil. Yani iki haftadan beri e, zaten aynı görünümdeyiz. E, endeks saatlik grafikte O B O diyebilir miyiz? Ya O B O var ama yani burada şu hacim tarafında saatlik grafiğe baktığımız zaman evet, bir şuradaki belki şunu mu söylüyorsunuz? Tam e, şey yapamadım ama şuradaki görüntüyü söylüyorsanız evet var. İşte bin dört yüz seviyelerin altında e, benim gördüğüm, eğer bunu soruyorsanız maalesef şunu mu soruyorsunuz yoksa burada bin üç yüz elli sekizlerde ne omuz baş omuz şeyi var ama tam böyle net çıkartamadım. Çok yatay olduğu için maalesef tam da göremedim açıkçası. Evet. ERBOS sorusu var. KOZAL sorusu var. ERBOS ve Kozal'a bakalım. Erbosan, Erbosan'da yüzde bir nokta yüzde ikiye yakın bir kayıp varmış. Güçlü bir alımlar sonrasında bakın bu bölgede, bu bölge dediğimiz şey de şunları tamamıyla bir silelim. Bir önceki zirvelerde e, yani yetmiş sekizli seviyelerde yetmiş yedi yetmiş sekiz bantında bir destek bulmaya çalışıyor ama şu görünüm şu açıdan çok hoş değil. E, her gün açılış seviyesinin çok volatil gün içerisinde ve her gün açılış seviyesinin üstünde hareket etse bile altında kapanışlar yapıyor. Burada belki de bu yetmiş yedili seviyelere bakılabilir. Hani buranın altında bir kapanışlar olursa e, geri çekilme biraz e, sertleşebilir. Olumlu tarafına baktığımız zaman da bu zirveleri giderken hacim var ama düşüşlerde çok fazla hacim yok. Yine de özellikle bu yetmiş yedilerin altında bir kapanış ihtimali ve hacim e, desteklerse bunu maalesef olumsuz bir görünüm oluşur. KOZAL sorusu da çok geliyor birkaç günden beri. Ona da bakalım, yüz on yedilere kadar bir geri çekildiğini görüyoruz. Evet, burada yirmi iki ve elli günlük hareketli ortalama düşüş trendini hafta içerisinde kırdık. yirmi iki ve elli günlük hareketli ortalamanın üstüne bir atak görmüştük. Hatta yüzde elli Fibo seviyesini test ettik ama hemen e, gördüğünüz gibi geri çekiliyor. Burada önemli destekler olarak yüz on beşler, yüz on üç yetmişler vesaire olsa bile burada ana destek noktası, e, ilk böyle güçlü destek noktası olarak e, yüz onlu seviyelere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Özellikle burada yüz beş altmış benim gördüğüm yüz beş, yüz beş elli bantı diyelim. Bunun altında bir kapanış ihtimali olursa dediğim gibi yüzlere kadar, ki onun altında zaten doksan dokuzlar var, bir geri çekilme söz konusu olabilir. İşlem hacmi zayıflasa da göstergelerde çok olumlu bir gösterge yok. Kısa vadeli de bir e, düşüş trendi içerisindeyiz. Hani tepkilerde artık yirmi iki elli günlük hareketli ortalamanın kesiştiği yüz yirmi bir, yüz yirmi bir buçuk bantına kadar tepki görebiliriz. Ama mühim olan buraların üstünde tutunabilecek miyiz onu görmek lazım. Biraz burada da baskı var endeksten ayrı şekilde gördüğüm, izlediğim kadarıyla.
İzmir Demir Çelik, İzmir Demir Çelik bugün son herhalde bir katılımcı da İzmir Demir Çelik rüçhanların bugün son olduğunu söylüyor. Hani burada teknik bir yorum e, maalesef pek şey değil, e, uygun değil. Yani burada başka da bir yorum yapamıyorum. Teknik baktığınız zaman işte iki yirmilerde bir destek var. E, tepkilerde artık üç onlara kadar tepkiler olabilir. Hani, ama bunu teknikten ziyade değerlendirmek lazım. İzlemediğim bir hisse olduğu için de yorum yapamayacağım. Çünkü burada uzun süreli bir e, rüçhan hakkı kullanım vardı ve e, hissede baskı görüyorduk. Daha önceki dönemlerde de sürekli bahsediyorduk. O yüzden diyorum e, hani teknikten ziyade farklı e, riskler, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, müşteri riskine bağlı olarak değişir diyorduk. O yüzden de İzmir Demir Çelik'e bir şey söylüyor, söyleyemiyorum. İndes'te İndes'i dün de söz vermiştik, cevaplayamadık. Bugün bu S P K ile ilgili e, teknik baktığımız zaman şimdi zirvelere doğru giden bir yapısı vardı. Gördüğünüz gibi bir önceki zirve otuz beş kırklardı. Dün de hisse otuz dörtleri test etti. Bir negatif uyumsuzluk gözüküyor ama bu hissedeki beklentiler, bedelsiz açıklamaları vesaire hisseyi tabii ki güçlü tutuyor. Ayrıca sektörel olarak da güçlüydü. Burada indekste benim ilk gördüğüm destek noktası otuz birli seviyeler. otuz birin üstünde tutunabilirse evet yine bu bant içerisindeki hareketine yani e, bir önceki zirvelere doğru ataklar görülebilir ama e, otuz bir seviyesinin altındaki kapanışlarda e, burada tekrardan bakın Fibonacci sayıları güzel çalışıyor. Fibonacci'nin olduğu bölge, evet aralarda bir destek var otuzlu seviyeler gibi ama tekrardan yirmi sekiz yirmi sekiz elli bantına kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Kısa vadede otuz bir otuzları veya otuz bir bölgesini takip etmekte fayda var. Bu arada endeksimizde de maalesef düşüş gözüküyor. Evet, herhalde S P K onayını verdi diye hatırlıyorum. Tam da emin değilim. Ford Otosan ve Mavi. Ford Otosan ve Mavi. Maalesef endeksimizde. Ford Otosan e, bu yatırım haberleriyle birlikte ciddi anlamda fiyatlandıydı. Biliyorsunuz uzun vadeli iki milyar euroluk yanılmıyorsam bir yatırımdı. O dönemde sert hareketlenmeler gördük. Şimdi benim gördüğüm burada yirmi iki günlük hareketli ortalama, pardon evet yirmi iki günlük hareketli ortalamanın bulunduğu bölge. Geçen hafta içerisinde de bir kere düştü ama güçlü alımlar gördük. Gördüğünüz gibi şimdi yirmi iki günlük kırılırsa burada yüz seksen beş ilk destek yakın bölgede hareket ediyoruz. Kırılması halinde benim ilk önemli destek bölgesi olarak gördüğüm yüz yetmiş, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki bantına kadar bir geri çekilme söz konusu olur diye düşünüyorum.
Orta vadeli Ekim'den başlayan bir yükseliş trend ve trend kanalları da güzel çalışmıştı. Hatta zirveyi de e, yakalamıştık. O nedenden dolayı e, yüz seksen beş ve altında dediğim gibi yüz yetmişlere doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Tepkilerde ilk etaptaki direnç seviyemiz iki yüzlü seviyeler olacaktır. Ama benim burada asıl önemli güçlü direnç bölgesi olarak gördüğüm yaklaşık iki yüz onlu seviyeler. Yani burada iki yüz onların altında üstünde bir kapanış olmadığı sürece belki de bu alttaki destek bölgesine doğru bir geri çekilme ve bir konsolide yaşaması e, muhtemel olarak e, gözüküyor. Maviye geldiğimiz zaman mavide de önemli bir desteği kırdık. Hatta tepkilerde direnç çalışmaya başladı. ellili seviyeler. Burada da e, tabii ki bu pandemide üçüncü dalganın gelmesi, kısıtlamalar bu hisse bazın, e, hissede bir miktar negatif e, baskı yaratıyor. Önemli destek bölgesi olarak kırk üç elli seviyelerine baz almakta fayda var. Gördüğünüz gibi geçmiş dönemlerde de bu elli elli bir bantını kırdıktan sonra geri çekilmelerde genelde bu kırk üçlü seviyelere ilk etapta geri geliyor. kırk üçün altında ise biraz baskı e, daha da artması beklenebilir. kırk bir ve ondan sonra şu anda çok erken bir söyleme ama otuz yedi seviyeleri ki dip seviyeleri doğru geri gel- gelmesi beklenebilir. Burada kırk üç kırk üç elli bantı ilk destek. Mühim olan burada da tepkiler. Arada bir kırk sekiz otuzları olsa bile burada da tepkiler eğer e, orta vadeli bakarsak artık elli elli birin altında kaldığı sürece bizim bant hareketimiz aralarda destekler vesaire olsa bile e, otuz altı elli bantında tekrardan işlemler görmesi beklenebilir hissenin. Pandemi ile ilgili süreç biraz zorluyor. Bu arada ekranlarda bir problem vardı. O yüzden şeyi yakalayamıyorum bir türlü. Evet. Tukaş'a bakalım, Kerevitaş'a bakalım. Bunlara bakmış mıydık? Dün hareketli olan hisselerdi. Tukaş için şunu söyleyeyim. Ee, uzun süreden beri, yani endeksten de ayrı şekilde geçmiş dönemde de çok volatil hareketlerin olduğu bir hisseydi. Ve geçmiş dönem, e, pardon, son dönemde de zaten endeksten ayrı bir baskı altındaydı. Hisse önemli destek seviyesini iki hafta önce test edip tepkiler geldi ama bu tepkilerde de bir önceki destek bölgesi olan <clears throat> sekiz otuz beş kırk bantını kıramadığını görüyoruz. Dün tepkilerde güzel bir tepkisi vardı ama gördüğünüz gibi bugün şu anki görüntü en azından tamamıyla geri alınmış şekilde. Burada yedi doksanlara kadar bir geri çekilme görülebilir. yedi doksanların altında maalesef yedi elliler e, ve daha da alt seviyelere kadar bir geri e, düşüş kaydedilebilir. Ama yedi elliler bence çok daha kritik, yani yedi kırk beş elli bantı çok kritik. E, bir süre daha Belki bu yedi kırk beş veya yedi elli diyelim, sekiz elli bantındaki hareketine devam etmesi beklenebilir. Tepkiler, e, göstergeler biraz zayıf. Tepkiler de dediğim gibi dün güzel tepki sonrasında bugün maalesef kar satışları gözüküyor. Kerevitaş'ta da keza tam tersi güzel bir görünüm vardı. Bugün öneri listemizde de olan bir hisseydi. Burada da burada bu grafikte var mı bilmiyorum ama burada da kısa vadede beş elli yedi seviyesi önemli bir beş elli yedi seviyesi önemli bir destek görevi gördü iki haftadan itibaren. Hatta iki gün önce de burayı test edip tepki alımları gördük. Tepki alımlarında da bu altı otuz seviyesi, yani beş doksan beş altı bantı önemli bir dirençti. Hani kırdı, bugün de altı otuz birlere kadar ve düşüş trendinin geçtiği bölgeye kadar geldi. Teknik anlamda olumlu. <clears throat> Ee, şöyle ki iki günden beri hacim var, göstergelerde toparlanma var. Ama hisse artık beş doksan iki ki bugün bizim stop seviyemizde beş doksan üçten dönüp e, hedefine gitti. beş doksan iki benim burada gördüğüm önemli bir destek. Eğer bugün gidip de beş doksan ikilerin altında veya bugün yarın bir kapanış yapmaya başlarsa tekrardan bu beş elli yedi seviyesine ve orayı da kırarsa ama e, ciddi bir satış baskısı görebiliriz. Uzun süre orada tutundu. E, şöyle göstergelere baktığım zaman olumlu. Biraz önce maviyi bahsettiydik. Orada negatif etki ediyordu bu pandemi ve kısıtlamalar. Beklenen kısıtlamalar Ramazan'daki. E, gıda ve perakende sektöründe pozitif etkiliyor. O yüzden de hissede ben biraz güç gördüm. Şu altıların üstünde beş doksan beş veya beş doksan iki altı bantının üstünde şöyle kapanışlar görülmesi halinde bence olumlu. Kısa vade olarak değerlendiriyorum. Ana desteğimiz beş elli yedi hala. Borsada insanları bıktırdılar diyor Saadettin Bey. Yani kartona bakalım. Kartona bakalım. Alarko'ya bakalım. Karton yüzde üçlük bir kayıp var bugün. Ee, maalesef burada bakın şuralarda evet bir sarkmalar var ama benim burada gördüğüm şu altmış yedi seviyelerin altında işlemler görmesi çok olumlu değil. Hissede tabii tepkilerde de işte yetmiş ikiler yani elli günlük hareketli ortalamalar var ama ilk böyle dün altında kapanış yapmış, bugün de kapanış yapıyor. Ee, buradaki geri çekilme maalesef bir önceki diplere kadar bir geri çekilme ki elli yedi seviyesini görmüş. Buraya kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Baskı var tabii, spekülatif bir hareketti bedelsiz beklentisiyle birlikte. Hissede yani bir güç toparlayabilmesi için en azından şu anki düşüş trendinin de geçtiği yani şu altmış yedilerin üstünde bir kapanış yaparsan dedim ki evet tekrardan bu seksen altmış yedi bantında arada işte yetmiş iki e, direnci olmakla birlikte tutunma çabası gözükür ama maalesef göstergelerde de çok hoş bir sinyal oluşmuyor.
Şurada başlayan şu dibi alırsak, evet. Maalesef burada da teknik olarak olumsuz bir görünüm var. Alark Holding mesela burada da tam tersi. Bazı hisseler var ki işte Alark Holding dün Ereğli'ydi. Ereğli ve Aksen'i gösterdik. Yani e, pozitif olan bir katılımcı da hani hisseyi niye soruyorsunuz? Endeks önemli demişti. E, şimdi Alarko da piyasaya göre yine pozitif duruyor. Tabii bugün satışlarla birlikte önemli seviyeye on otuzlara doğru bir geri çekilme görmüş. Sanki burada on otuz beş ilk destek noktası kırılması halinde tekrar dokuz seksenlere doğru geri çekilir. Burada mühim olan şu yirmi iki günlük hareketli ortalamanın da geçtiği on bir seviyesi diyelim kabaca on doksan on bir bantının üstünde kapanışlar yapamadığı sürece burada da piyasayla birlikte tekrardan ara destekler olsa bile e, tekrardan bu dokuz seksen e, seviyesine kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Burada da göstergelerde bir, bir miktar zayıflama sinyalleri karşımıza çıkıyor. on birlerin üstünde kapanışı olmadığı sürece burada dokuz seksene doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Özak sorusu var. Özak ve İsmen'e bakalım. Ee, G O sektöründe böyle Kanal İstanbul'la haberleriyle birlikte böyle ataklar olsa bile artık eskisi gibi iki üç gün veya şiddetli bir alımlar gözükmüyor. Ee, hissede bir kere şu uzun vadeli yükseliş trendi kırılmış ve tepkilerde direnç çalışması olumsuz. Yine hareketli ortalamaların altında. Ee, önemli bir destek bölgesinin altında işlem görmeye başlamış. Hadi şurayı da alırsak kabaca dört yetmiş beş seksen bandı ki yakın bir seviye. Buranın kırılmasıyla birlikte tekrardan geri çekilme bir önceki diplere kadar dört otuz beşlere kadar gelebilir ki aralarda evet burada dört altmışlar vesaire dört altmış dört kırk beş var ama bant hareketi olarak değerlendirmek lazım. Burada beş yirmi yirmi beş bantı da önemli bir direnç. Bunun altında tepkiler bunun altında kaldığı sürece bugün itibariyle maalesef e, burada da baskının devam etmesi beklenebilir. Göstergelerde de olumsuz bir yorum var. Şimdi İsmen'de çok geride kalmadı mı? Çok geride kalmadı. Hatta tam tersi, bakın şunları da size söyleyeyim, bu İsmen özelinde de olabilir. Neye göre çok geride kaldı? Şu yükselişi görüyor musunuz? Yani hisse yirmi dört Eylül ki biz Ekim'deki Ekim sonundaki yükselişe göre hep endeksi değerlendiriyoruz. Yani hisse yedi buçuktan yirmiye kadar çıktı. Yani çok geride kaldı derken zaten burada sektördeki olumlu e, fiyatlamaları gördük. Bir kar realizasyonları, işte hacimler düşüyor mesela. Bunlar da tabii sektöre e, etkileyen şeyler. E, gördüğünüz gibi bence bu gibi şey, değerlendirmeyi zirve seviyesini alıp da bakmayın. Yani bir getiriye, borsa endeksine göre getiriye bakın. Mesela borsa endeksine göre getiride de ciddi anlamda bir şeyimiz var burada da, e, kazancımız var. Teknik baktığımız zaman bakın burada ana destek bölgesine kadar bir yükseliş sergilemiş ama yüzde yirmi üç kırılamamış. Kırılamayınca tekrardan burada büyük bir ihtimalle on beş elli ve on dörtlere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. on yedi elli seviyesinin üstünde bir kapanışlar görülürse hem tekrar bu trend içine girmiş olur hem de bu hareketli ortalamaların yukarı yönde kırıldığını teyidi anlamına gelir. Şekerbank viop yirmi ikisinde Şekerbank'ta mı çıkacak V I O P'a? Ben hiç bilmiyorum Şekerbank'ı. Bakalım Şekerbank'a. Etkisi olur mu olmaz mı onu bilemiyorum. Şimdiden böyle bir spekülatif bir yorum yapmak istemem ama e, hisse çok, hani bu hisse V I O P'u çıkacak diye ciddi anlamda alıma e, getirilmez. ODAŞ'ın da çıkacak diye biliyorum. Türkiye Sigorta'nın da çıkacak diye biliyorum. Ama onlarda da bir etkisini gö- gö- görmüyoruz. E, özeline baktığımız zaman Şekerbank'ın da özeline buradaki evet yeniden burada da bir diplere doğru gelecek. Şöyle bir geçmiş dönemdeki zirvelere baktığımız zaman e, kabaca yirmi beşli seviyeler, evet yirmi iki yirmi beş bantı zaten test edip kırılamamış. Burada da tekrardan bir önceki diplere doğru bir geri çekilme maalesef söz konusu olabilir. Bugün kapanış özellikle burada bir on beşlerin altındaki bir kapanışta e, teknik anlamda bozulma devam edebilir. Kraliçenin yaşı doksan dörtmüş, ölen eşi ha, ölmüş mü Hakan Bey? Ben bilmiyorum, okumadım da. <laughs> Doğan'a bakalım. Doğan Holding. Doğan Holding'de de halka arzı vardı biliyorsunuz. Halka arz, yani seans başında söylediğimiz seviyelere sanki yayın bitmeden gelecek gibi. Doğan Holding'de de güzel bir tepkiler vardı ama e, burada hareketli ortalamaların üstüne bir türlü atak göremedik. E, dün bir halka arz beklentisi vardı bu hissede de. Halka arzı onaylandı diye hatırlıyorum değil mi? Tabii. E, burada geri çekilme, evet, önemli destek bölgelerine üç yirmi yirmi ikiye geldik. Şu bugünkü görüntü çok hoş değil. Bir de böyle kapanış olursa üç yirmilerin altında bir kapanış olması durumunda arada bir üç onlar olsa bile tekrardan burada üç ve iki seksen beşlere doğru bir geri çekilme görülür. Mühim olan burada şu üç kırkların üstüne kapanış yapabilmesi. üç kırkların altında kaldığı sürece üç yirminin altına kırılma potansiyeli artabilir diye gözüküyor.
Kartu Tekstil bakabilir misiniz diye bir soru var. Bakalım hiç bakmadığımız hisselerden. Bakın şu buralarda ne olmuş? Bir de hacim niye düşmüş? Yani burada ortak veya bir satış olmuş ama tam anlayamadım. Yani buna eğer teknik bakacaksak, teknik bakacaksak özellikle belirtiyorum. on beş doksan, on beş seksen, on altı bantına doğru bir geri çekilme görülebilir. Buranın üstünde tutunursa olumlu, eğer kırılırsa maalesef geri çekilme hız kazanabilir. Mühim olan şurası. Yani burada bu kadar hacimli tarih, tarihi zirvesi mi bu kağıdın bu? Tarihi zirvesinden bu kadar hacimli bir şu görünüm hoş bir şey değil. Yani bunun nedenini bilmiyorum, izlemediğim bir kağıt ama hani teknik bakarsan on beş seksen on altı bir tutunma bölgesi, onun altında çok daha olumsuz olur. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'ta da önemli bir destek bölgesine geldiydik dün. Bugün onun da altına sarkmışız, evet. Bu da ne? Kerevitaş gibi. Bu da bir birkaç dönemden beri bu seksen dokuz seksenlerde bir destek buluyordu. Ee, maalesef burada da bir geri çekilme, yani gidip de seksen yok, bozulmuş yani. Bu da maalesef bir geri çekilme. Tekrardan burada kısa vadeli olarak değerlendirdiğimiz zaman seksen beş seksen altı bantına doğru bir geri çekilme söz konusu olur hissede. Bant hareketlerini geçmiş dönemde Fibo seviyeleri bunlar. Güzel çalıştığını görüyoruz. Tepkilerde doksan altı artık çok uzak bir seviye ama hani şurada e, şu doksan ikilerin üstünde bir kapanışlar görülebilirse tekrardan doksan altı seviyelerine gidebilir ama şu anki teknik görüntüm bir de piyasayla birlikte burada sanki geri çekimin devamı görülecek gibi duruyor. seksen beş seksen altı bantı ilk destek. Mühim olan bu seksen beşlerin altında da kapanışlar olursa tekrar böyle alt bölgeye geçer. O yüzden seksen beşler en önemli destek görevi görmesi beklenebilir. Yine birçok hisseye maalesef e, satışlar, yani devre kesiciler geldi. Evet, bugünkü yayınımız da burada sona eriyor. Ee, bakamadığım sorular olmuştur. Mesela şimdi gördüm bir Zoran, Zoran sorusu var, Aksa sorusu var. Bunları da <laughs> sıkıldık ve incildik. Evet, incin, <laughs> incinme mi bu bilmiyorum Volkan Bey ama e, ne diyecektim? E, bu pazar günü yayınımıza katılırsanız bakamadığımız soruları da orada cevap vermeye çalışırız. Herkese şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Katılımınız için teşekkürler. Evet Volkan Bey, pazar günü yayınımız. İyi günler herkese.